Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Taş. Değerli izleyenler, Türkmenistan vatandaşlarının en önemli sorunlarından bir tanesi de ülkelerinden bekarlık belgesi alamamak. Tabi böyle olunca da Türkmenistan vatandaşları Türkiye'de hem resmi evlilik yapamıyorlar hem de resmi evlilik yapamadıkları için Türk vatandaşlarıyla dini nikahla evlenmek zorunda kalıyorlar. Ve Türkiye'de doğan çocuklarına kimlik çıkartmakta sorun yaşıyorlar. İşte bu türden sorunlarınız varsa bu video tam size göre. Kıymetli izleyenler, şimdi size iyi bir haberim var. Türkiye'de ikamet veya çalışma izniniz olsun olmasın, pasaportunuz zagran veya eski tip olsun hiç fark etmez. Resmi evlilik işlemleriniz için veya evlilik dışı Türk vatandaşı ile olan birlikteliğinizden Türkiye'de doğan çocuğunuza Türkiye Cumhuriyeti kimliği çıkartmanız için ihtiyacınız olacak legalize edilmiş konsolosluk onaylı bekarlık ve doğum belgenizi mümkün olan en kısa sürede temin edebiliyoruz. Üstelik ikamet izniniz olmasa dahi eski pasaportunuz ya da zagran pasaportunuzla resmi evlilik yapmanıza da yardımcı oluyoruz. İşlemleriniz için ofisimize gelmeniz yeterli. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, ekonomik ve yasal çözüm önerileri sunar. Randevu için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.